Herkese iyi günler arkadaşlar. Yeni bir eğitim videosuyla sizlerleyiz. Sıfırdan C# eğitim videosunun bu videosunda daha doğrusu sizlere ArrayList içinde misal şöyle bir iki tane iller adında textlerimiz var arkadaşlar. Bunların mesela 01 boşluk Adana olarak bunu ben herhangi bir tane siteden aldım. Fakat bizim işimize ne yaraması lazım? Şu 01 ayrı, Adana ayrı olması lazım. Bunları nasıl ayırabileceğiz? Bunları göstereceğiz. Ve ayırdıktan sonra bunları nasıl ArrayList'e atıp ArrayList'ten ise sonra ArrayList içinde bir ArrayList oluşturup bunları da ayrı ayrı okuyup mesela 01 buraya gelecek, Adana buraya gelecek. Bu şekilde yapmayı göstereceğiz arkadaşlar. İki videodan oluşacak bu videomuz arkadaşlar. İlk başta bunları ayırmayı göstereceğim arkadaşlar. Sonraki videomuzda ise hemen peşinden bir videomuz gelecek. Onda ise ilgili list box'lara aktarmayı göstereceğiz. Programımıza başlayalım. İlk başta arkadaşlar şöyle yapalım. Bir for ile listbox 1'in yani ilgili verilerin olduğu listbox 1.items.count kadar döndürelim arkadaşlar. Yani toplam değeri kadar döndürüyoruz. Döndürdükten sonra bir tane ArrayList oluşturalım. ArrayList yazdığımızda hata verecek. Çünkü namespace'ini yukarı atmadık. Ctrl artı nokta, yani ctrl noktaya bastığımızda arkadaşlar using system nokta collection atayım mı diyor. Enter'a basalım ve yukarıya atsın. Şurada göreceğiniz üzere nerede? Şurada. Sonra array diyelim. Eşittir new ArrayList dedikten sonra arkadaşlar şimdi array nokta tipik 8 metoduyla veriliği içine atıyoruz arkadaşlar. Attıktan sonra ise şimdi burada ayıklama fonksiyonunu yapmamız lazım. Bunun için de ilk başta listbox herhangi bir diziyi vesaire atmayacağım. Ayıklarken arkadaşlar onu söyleyeyim. Listbox nokta items'in yani itemin kaçıncı ilgili değeri yani i neyi toString'in nokta split metodumuzu burada da kullanabiliyoruz. Bizden ne isteyecek? Params char istiyor arkadaşlar. Başka neye varmış? Tamam. Count vesairesi. Ben char yeterli bize arkadaşlar. Char parametresi olarak ben boşluk verdim arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Çünkü bunların içinde aralarında 0 1 bir tane boşluk var.
Eğer virgül vesaire olsaydı virgül koyacaktık. Şurada görüleceği üzere, şu an sildiğim görüleceği üzere boşluk var. Boşluğa göre ayır diyorum arkadaşlar. Boşluğa göre ayırdıktan sonra ise bir hepsini aktifleştirelim. Sonra bir breakpoint koyduktan sonra şuraya, hani işlem bitsin. Bittikten sonra bakalım ayırmış mı? Ayırdı. 81 tane var arkadaşlar. Görüleceği üzere bir array dizisinin iteminde 2 tane, mesela 0. Kolonda 2 tane var. 0, 1. Sonra 1 de gene 0, 2 Adıyaman. Bu şekil rahat bir şekilde kaç taneymiş? Söyledik zaten. 81 tane görebilirsiniz arkadaşlar. Bunu çift tıklayıp CTRL-D Q ile de rahat bir şekilde görebilirsiniz. Şöyle tıklayalım. Görüleceği üzere hepsi burada arkadaşlar. Üzerine tıkladığımızda ise şöyle görüleceği üzere 01 Adana veyahut da bunları da görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir sonraki eğitim videomuzda ise arkadaşlar bunları nasıl bir ayırıp, çünkü 0. kolon dediğimizde string olarak verecek bize arkadaşlar. Onları göstereceğim. Nasıl ayırıp ilgili text box diyorum, düzeltiyorum, list box'lara aktarmayı bir sonraki eğitim videomuzda göreceğiz arkadaşlar. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere. Herkese hayırlı günler diliyorum arkadaşlar.